Küçücüktü, küçücük. Bir bayram sabahı babası almış bu arabayı. Başucuna bırakmış. Altı üstü basit bir oyuncak. Ama ne sevinmişti yavrum. Nereye giderse gitsin hep pantolonunun cebinde taşıdı bu arabayı. Sonra bir gün babaannesinin yanına gönderdik onu. Ben oyuncağını da aldı yanına sanıyordum. Ama almamış. Yatağımı topluyordum. Bir baktım. Benim yastığımın altında duruyor. Geldiğinde dedim ki, Cezayir, çok seviyordum bu arabayı, niye almadın? Sana geri döneceğimi söylemek için dedi.